Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir Oğuz. Bugün sizlere yepyeni bir video hazırladım. Eğer siz de hazırsanız videoya geçelim. Bu videoda sizler için Valheim oyununda yeni bir Viking evi yapmaya çalıştım. Uzun bir süreç oldu. Yaklaşık on iki saat falan sürdü oyundaki envanterimi toplamam. Bu açıdan zor bir videoydu ama buna değeceğini düşünüyorum. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bu evi yapacağımız bölge burası. Aşağı tarafta bir tane barakam var. Artı denizde de var bir tane. Onun yanında buraya büyük bir Viking evi yapmak istiyorum. Bu bölgeye yapacağım, bu araziye yapacağım. Hep birlikte nasıl yaptığımızı görelim, izleyelim. Şimdi en başta araziyi komple aynı seviyeye getirmemiz lazım. Onun için de çapayla tüm araziyi çapalayacağız. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi Viking evini yapacağımız bölgeye gidiyoruz. Burada kaç yükseltme yaptım arazi üstünde. Gördüğünüz gibi. Evi yapacağımız bölge buranın üstü. Burası yüksekteydi fakat bu şekilde dikdörtgen bir formda değildi. Ben çapayla bayağı uğraştım. Yani bayağı taş kırdım. Çapayla buraları düzelttim. Yani çok zahmetli bir işti gerçekten. Yani altı saat sadece bu iş aldı. Aynı zamanda beş altı saat kadar odun kırdım. Yani şimdi başlayacağız. Hep beraber görelim. İzlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, buralarda iki metrelik kirişler kullanıyorum. Altlarına da destek olması için küçük kolonlardan kullanıyorum. Ve artık temelimizi oluşturmaya başlıyoruz. Buralarda balkonu oluşturmak için her defasında kavisli bir şekilde dönen kirişleri kullanıyorum. Ve şimdi sırada temelin orta kısmına kolonlar ve kirişler ile destekler yapıyorum. Arkadaşlar temelimizi oluşturduk. Artık temelimizin üzerini ahşap malzemelerle kaplıyorum. Arkadaşlar mekanımızın ön kısmına ikişer tane kolon koyuyoruz. Daha sonra arka kısma dört tane ikişer metrelik kolonlardan koyuyoruz. Yanlarına arka kısma kadar aynı şekilde dörder adet kolon koymaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kolonları yerleştirdim. Şimdi çatı kısmını oluşturmaya başlıyorum. Arkadaşlar çatının bu kısmında kırk beş derecelik kirişleri kullanıyorum. Evet, evimizin köşe kısımlarını bu şekilde kirişlerle kaplıyoruz. Şimdi ise çatının orta kısmına kirişlerimizi ve destek kolonlarımızı yerleştiriyoruz. Şu an evimizin arka kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Buralarda yine odalar olacak. Şimdi zeminde kalan kısımları e, kaplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, zemindeki kaplamam bitti. Şimdi sırada duvarları kaplamaya başlıyorum. Duvarları da kapladıktan sonra artık çatı kısmına geçebiliriz. Arkadaşlar burada yine daha önce söylediğim gibi kavisli bir şekilde, yani döner bir şekilde kolonlarımızı yerleştiriyoruz. Aynı şekilde üst tarafta da devam ediyoruz. Karşı balkon için de aynı şeyi yapıyoruz. Çatı kısmında yine kavisli bir şekilde, döner bir şekilde çatılarımızı yerleştiriyoruz. Bir üst kısmına da yine aynı şekilde çatılarımızı yerleştiriyoruz. En üst kısmına da kırk beş derecelik çatımızı yerleştiriyoruz. Buraya ikişerli kapı koyuyorum. Üstünü yine kapatıyorum. Yanlarda ise yine aynı şekilde döner bir şekilde kapatıyoruz. Çatıya en üstüne destek koymayı unutmayalım. Buralarda kırk beş derecelik yine çatı köşelerini koyuyorum. Bir üstüne de ise yirmi altı derecelik olan çatı derecelerini koyuyorum. Ve sırada çatıları döşemeye geldik. Aynı şekilde burada da aynı işlemi uyguluyorum. Bütün çatılarımızı kaplamaya başlıyoruz. Bütün çatılarımızı kapladık. Sırada ön kısım var. Buralara yine aynı şekilde kolonlarımı diziyorum. Ve aynı şekilde şimdi çatı uygulamamı yapıyorum.
Üst kata ise yine parkelerimi döşedikten sonra kolonlar ve e, destekli kolonlar ile bir çatı daha oluşturuyorum. Onların arasına yine kiriş atıyorum. Ve kaplamaya devam ediyorum. Ve son hali olarak bu şekilde yanlarını da kapatıp işlemi tamamlıyoruz. Bütün saçaklarımızı yerleştiriyoruz. Şimdi ise taht kısmına geldik. Burada bir taht yapacağım. Güzel bir taht olacak. Simgesel bir şey yapmayı düşündüm burada. Şimdi ise ocağımızı yapıyoruz. İki adet ocak olacak. Üst taraftan delik açıp üstüne yine çatı koyuyorum. Aynı şekilde içeriden de çatıyı koyuyorum. Duman rahat çıkabilsin. Ve bu şekilde de ocaklarımı yerleştiriyorum. Etrafını kapatıyorum ki gidip gelirken düşmeyelim. Buraya da aynı şekilde double door koyuyoruz. Merdivenlerimizi yerleştiriyoruz. Aynı şekilde buraya da. Ve arkadaşlar evimizin son hali bu şekilde. Ben evi çok beğendim. Kendi yaptığım için söylemiyorum ama gayet güzel ve büyük oldu. Böyle buralara çukurlar oluşturdum. Ee, ormandan gelen işte yaratıklar falan içeriye giremesin diye. Burada şimdi deniz tarafından eve bakıyoruz. Yüksek bir yerde. Videonun başında belirtmiştim. Aynı şekilde çukur burada devam ediyor. Çukurları özellikle kendim istedim. Bütün her yeri kapladım. Koruyacak diye düşünüyorum. Evin giriş kısmına geldiğimizde burada yine çukur var. Evin giriş kısmına geldiğimizde bir ufak köprü oluşturdum. Bir tabela yaptım. İki kademeli bir kapı yaptım. Gördüğünüz gibi köprü burası. Evin giriş kısmı üç adet kapısı var. Sağda solda birer adet ve ortada. Evet, görüyorsunuz. Ocağımız var burada. Bacamız burada. İşte tahtımız gayet büyük ve güzel. Burada yine iki, iki kapı var. Yatağımız ve yatak odamızda da şömine var. Ve işte burası da deniz manzarası. Bütün vadiyi görüyor.
Şimdi balkonlara geçelim. Buralara e, kasalar yerleştirdim depolama için. Gördüğünüz gibi yine diğer, vadinin diğer tarafı gözüküyor gayet net. Ortaya bir masa yaptım. Yukarıya çıkmak için bir merdiven. Ve burası da diğer balkonumuz. Yine aynı şekilde bütün vadiyi yüksek bir yerden görebiliyoruz. Yukarıya çıkalım. Üst kattan yine aynı şekilde vadiyi daha da yukarıdan görebiliyoruz. Bu şekilde. Diğer balkona geçelim. Ve burada yine daha yukarıdan, daha yüksekten vadiyi görebiliyoruz. Yapı bu şekilde. Ee, bayağı uzun sürdü. Özellikle e, editleme dönemi. Malzeme toplama dönemi de aynı şekilde. Taş ve odunları toplamam on iki saati belki de aştı. Ama buna değdiğini düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz.